Hepinize selam canlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir tarif videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Bugün meyve suyu yapmaya çalışacağız. Ben de sizinle beraber bu videoda ilk kez deniyorum. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. İlerleyen zamanlarda yol kat edeceğiz, göreceğiz. İlk önce hemen malzemelerimizden bahsedeyim. İlk önce evinizde hangi meyveler varsa onları kullanmanızı tercih ederim. Mesela ben kayısı kullanıyorum diye sen gidip de kayısı almak zorunda kalma. Mesela çilek kullan yerine erik kullan. Yani evinizde ne bulunuyorsa onu kullansanız da olur. Ben de kayısı daha bol olduğundan dolayı kayısıyı biraz fazla yaptım. Hemen robotumuza ekleyerek karıştırmaya başlayalım. Hem ama bunları teker teker karıştırmanız daha iyi olur. Hem daha sıvı bir hal alır. Ben ilk önce kayısılarımızı koyup durun şöyle elime alayım. Öyle koyayım. Kayısıları koymak daha önemli. Bu arada şunu söylemeyi unuttum. Bu meyveleri ben buzlukta beklettim biraz daha iyi karışsın diye. Siz de öyle yapabilirsiniz ama kendi tercihiniz. Normal direkt sıcak halde de koyabilirsiniz. Hemen şimdi kayısılarımızı boşalttık. Hemen şöyle şey koyalım robotumuzda. Hemen karıştırmaya başlıyoruz. Arkadaşlar şu anda kayısılarımızı blenderdan geçirdik. Şu anda geçirmiş olduğumuz kayısıları kaba boşaltacağız. Sonra hemen şeftalilere geçeceğiz. Hepsini aynen bu şekilde böyle karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra bir kaba toplayıp burada bir şekerli suyumuz var. Şekerli suyla beraber karıştıracağız. Ve en sonunda da süzeceğiz arkadaşlar bunları. Çünkü süzmeden olmaz. Böyle posaları falan var bazılarının. O yüzden hemen kayısıları kaba aktardıktan sonra şeftalilerimizi boşaltalım. Tamamdır. Hemen zaman kaybetmeden şeftalilerimizi blenderdan geçirelim. Arkadaşlar şu anda şeftaliler de hazır duruma geldi. Şeftalileri kaba boşaltıp hemen kirazlara gelsin sıramız. Bence güzel olacak. Siz de deneyin evde ama kötü olursa sövmeyin sakın. Hemen kirazlarımızı ilave ediyoruz. Bunlar bayağı sulu oldu ya. Bence tat katacağını düşünüyorum. Hemen şimdi kirazlarımızı halledelim. Geçirelim blenderdan. Arkadaşlar şu anda kirazlar da hazır duruma geldi. Hemen bu karışımımız neredeyse tamamlandı. Şimdi yan tarafta olan şekerli suyumuzu bu karışımımıza ilave edip sonra süzme kısmı olacak. Süzme kısmından sonra da 1 litre suyumuzu ekleyeceğiz. Bu arada şekerli suyu biraz sıcak suyla yaparsanız daha iyi olur. Çünkü şekerin içinde erimesi lazım. Hatta bizimkiler bile pek erimemiş ama her neyse. Şimdi hemen süzme aşamasına geçelim. Oradan da devam ederiz videomuza. Karışımımızı süzdük ve süzerken biraz sıkıntı yaşadığımdan dolayı annemden yardım aldım. O yüzden o kısımları videoya koyamadım. Şimdi arkadaşlar bir de süzerken o ekleyecek olduğum suyu da ekledim çünkü daha güzel süzülsün diye. Orada 1 litre su vardı. Siz de bunu süzerken ekleyin. Bu arada hemen buraya koyduk. Bir huni yardımıyla hemen sürahinize olsun. Olmazsa küçük pet şişeler var. Onlara da koyabilirsiniz. Huni yardımıyla hemencik sürahimi de koyuyoruz. Biraz döktük ama yarısı gitti. Her neyse. Şu anda karışımımız neredeyse hazır. Bunu dolaba koyalım. Sonra soğuk bir şekilde servis edebilirsiniz. Hemen birazdan tadım testi yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Biraz dolapta dursun. Geliyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik tadım işlemine. Bakalım tadı nasıl olmuş. Hemen biraz şunu çıkaralım hemen. Bakalım. Dolapta bir süre bekledi. Bence güzel olmuş. Aynı şeftalili meyve suyu gibi. O yüzden soğuk çay gibi de olmuş. O yüzden güzel olmuş. Siz de deneyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse like atmayı, hala da kanalımıza abone değilseniz abone olup bizlere destek verirseniz gerçekten çok sevinirim. Bu videoya eğer 50 like gelirse daha eğlenceli videolar ileriki zamanlarda gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.